Akbank Mobil'in özellikleri saymakla bitmiyor.
Nasıl mı? Gelin göstereyim. Mesela ilk konuşma. Hesap burnunda, cüzdan diğer pantolonda, hiç panik yapma. Q R kodla şak diye öde. Çünkü sen bankanın akıllısını, mobilin Akbank'ı...
Feyyaz, Feyyaz, bak önerilen transferler özelliği. Şunu bir anlat.
Tamam abi, hemen anlatalım. Al buraları arkadaşım. Kirayı oraya gönder, ödemeyi buraya gönder. Vay efendim onu da öbür tarafa gönder. İnsanın kafası karışıyor. Hadi çık için içinden. Akbank Mobil ne yapıyor? Bunların hepsini hatırlıyor. Sen giriyorsun tek tuşla pıt buraya yaptın, bitti gitti. Akbank. Evet, gel konfeti, gir slogan, çık logo.
Logo dur. <laughs> Feyyaz, akıllı ipuçları.
Gel gel. Anladı, ben sizi tanıyorum. Ama Akbank Mobil tanıyor işte. Nereye ne harcama yaptınız hepsini bize hangi bir saniye. Şimdi siz bir harcama yapıyorsunuz ya, sistem bunu biliyor. Ona göre de size bir yol gösteriyor. Öyle de hayat bir sistem yani. Evet, herkes mutlu, sorunlar çözüldü. Haydi bakayım.
Feyyaz dur.
Daha nedir artık, daha ne özelliği, tamam.
Yatırımlarını tek ekrandan yönetme özelliği.
Cingili kız cingili. Nedir abi?
Yatırımlarını tek ekrandan yönetme özelliği.
Yatırım olan var mı? Yatırım olan var mı? Yatırım olan var. Yatırım olan. Ne kadar para kârda mısın?
Şimdi her an gelebilir.
Yeni özellik mi geldi? Tamam. Bu neymiş ya böyle? Her şeyde buradan yapıyorlar ya.